Bugünkü konuğumuz Doçent Doktor Ebru Zülfikaroğlu. Hocam biraz zoru seviyoruz sanki.
Demek ki içimde varmış böyle, seviyorum demek ki, hani çalışmayı da seviyorum belki.
Evet.
Bence çok daha önemlisi kadınların yanında olmak istedim. İyi kötü bir tane minibüs buldum ama minibüste kimler var biliyor musunuz? Benimle beraber bir tek ben varım, 10 tane de koyun var. <laughs> Çocuğunun yanında olduğunu, onun her koşulda anne baba olarak desteklediklerini, güven duygusunu hissettirmemiz lazım. Bence primer bunu vermemiz lazım çocuklarımıza. Patlama ne kadar önemli bir kelime orada.
Hı hı, evet.
Yani demek ki çocuk ya da kadın onu diyor ki bu patlayacak ve benim canım yanacak. Bomba etkisi gibi bir kelime.
Evet. Evet, evet.
Çok yanlış.
Evet. Bugün itibariyle hala sizde iz bırakan, duygusal olabilir, travmatik olabilir bir vakanız var mı kadına ait?
Evet. Anne kız.
Aman yarabbim.
Ve ikisi de doğurmak üzere gebeler ve ikisinin de hani çocuklarının babaları.